yedi yirmi dört YouTube kanalımızın Yedek Kulübesi programına hoş geldiniz. Bir ekran klasiği olan her, her, her salı bekleniyoruz.
Yürü be, kim tutar seni be?
Tabii canım.
Erman Kuzal, Kenan Arayıcı, Gökhan Akça yine sizlerle birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu hafta açılışı Trabzonspor'la yapıyoruz.
Yok canım.
Yok canım.
Yakışır.
Yakışır.
Sürpriz oldu ha.
Ve evet.
Birim yoktu vallahi.
Abi Trabzon'dan yapalım da bana saldırmasınlar artık ya, ben bıktım yemin ediyorum ya.
Çok hazırlan. Bir sürü konuşma hazır. Fenerbahçe yenildi ya, bir sürü konuşma hazırladım. Türk oldu. <laughs> Tamam o zaman önce Trabzon'la başlayalım.
Yok, Trabzonspor'un şimdi
Kanka elini fazla yo şey yapma, silinir yazılar yoksa.
şimdi Trabzonspor'la başlamamın sebebi birincisi yedi maçtır kazanıyorlar. Sezon başı çok kötü başlayan bir Trabzonspor yedi maçtır kazanıyor ve o kadar eksiğe rağmen dördüncü kaleciyle çıkmasına rağmen Başakşehir'i yenen bir Trabzonspor var.
Evet.
Şaka gibi yemin ediyorum.
Haftaya da kazanırsa Trabzonspor bence çok ciddi bir aday olur.
Ya zaten oldu bile bence.
Oldu da
Oldu bile bence. Çünkü yani harbiden biz e, ilk hafta çok eleştirdik.
çok eleştirdik.
Doğruydu.
Ha, eleştirilerimiz doğru.
Doğru eleştirdik bence.
Harbiden şunu söyleyin de Trabzon'dan artık bana saldırmasınlar yorumlarında
Ya
Ya şimdi seyircilerimize söyleyelim.
yani.
ha.
Biz Kenan Hoca'yla çok eleştirdik. Şu yönden antrenör yanlış dedik.
Aynen. Aynen.
Erman hiç eleştirmedi yani.
Transfer
Erman attım seni de ortaya, haberin olsun yani. <laughs>
Kadro kalitesi çok kötü dedik.
ilk hafta doğru diyor. Transfer şeyi çok kötü yapıldı.
Konuşmadınız bile ya, yemin ederim konuşmak istemediniz Trabzon'u. Dakikada kapamak istediniz.
Yok konuşuyorduk da çok
Biz uzattık konuyu.
Konuşulacak bir şey yoktu ama.
çok eleştiriyorduk ama e, Newton'un gitmesi, Abdullah Hoca'nın gelmesiyle harbiden hani çok ke- iyi bir kesin bir dönüş yaptılar o kötü gidişattan. Yani sonuçta üçüncü, dördüncüler değil mi? Dördüncüler.
Dördüncüler.
Hoca o klasiğini söyle gene, Newton beş altı puan alsaydı.
Ya bu, yine söylüyorum, bu Newton sezon başı iki maçta olsa adamlar şampiyondu.
<laughs>
Yani iki maç daha alsa gerçekten.
<laughs> İki maçta bir galibiyet bir beraberliğe razıydık.
Tabii canım yetiyordu.
Hoca şimdi Başakşehir maçında ben bu kadar eksiğe rağmen iyi buldum Trabzonspor'u.
Ya şimdi e, Trabzon aynen şimdi Trabzon
Pozisyon vermedi. Başak, bak pozisyon bulan Başakşehir'e pozisyon vermedi.
zaten Trabzon onu iyi yaptı. Ben de onu diyecektim şimdi. Şimdi diğer maçlarda geleceğiz. Şimdi Trabzonspor defans yaparken pozisyon vermiyor rakibine. Herhalde ilk bir pozisyon var. Hani böyle son dakikada çok net bir pozisyon kaleci kurtarıyor.
Aynen, onu kaleci kurtardı aynen.
Ondan hariç bir de on yedi on sekiz yaşında bir kaleci giriyor, hiç oynamamış.
Maşallah.
Yani normalde rakip hoca kim olursa olsun ne derdi? Bol bol şut çekin kale, bol olta yapın.
Şut çek.
Çünkü kaleci tecrübesiz bir kaleci ama hani kalecileri bir zor durumda bırakacak bir pozisyon da olmadı. Yani demek ki takım savunması hep başta biraz eleştirdik Abdullah Hoca'yı. Takım savunması, takım savunması nereye kadar dedik? Demek ki artık isim önemli değil takım savunmasında. Sistemi oturtmuş.
Erman da oynasa aynı görevi yapıyor. Kenan da gelse aynı görevi yapıyor orada.
Aynen.
Beşiktaş'ta da öyle zaten. Beşiktaş'ta da aynı.
Hani onun için.
Niye Gökhan gelse başka görev mi olacak?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Yok hani şey demek istediğim sistemi oturtmuş artık.
Sosyal sosyal medyanın ve televizyon programlarının bu kadar yani böyle ne bileyim e, kesen, doğrayan bir şekilde olduğu bir ülkede kaleci olmak istemek, kaleci
Evet.
Ama
mesleğini seçmek ne kadar riskli bir şey değil mi?
Erman geçen de söyledik ama artık ülkemizde harbiden iyi kaleciler çıkıyor.
Ama helal olsun çocuklara.
Yani baktığımda şimdi çoğu çoğu kaleci Türk kaleciler var çoğu.
İstemişler, kaleci olmuşlar yani. Bravo. Ben istemezdim kaleci olmak hocam. Bu kadar bir gol yiyorsun. Neler söylüyorlar ya?
Ya
Evet.
seksen dokuz dakika canavar gibi oyna, son dakika bir golle bitti işin.
Canavar gibisin. Bir gol yiyorsun sonra üstü neler oluyor yani?
ya futbolda doğru diyorsun. Şimdi hani en son seçilecek pozisyon bence kaleci çünkü hani diyor normalde diyor e, aklı başta bir kaleci yok diye.
Bence de hocam. Vallahi helal olsun.
Neden çünkü? Düşün sen top şurada sekiyor. Adam yüz altmışta topa vuruyor, sen de önüne atıyorsun gol olmasın diye. Yüzüme gelsin, ağzıma gelsin gol olmasın.
Aynen.
Harbiden çok zor bir meslek. Ama bence son dönemlerde ama son dönemlerde yani kaleci şeyinde bence iyi çalışıyoruz.
Ama az koşuyorlar hoca, o iyi.
Yani bir arayış yoktu. Hani şu an
Evet.
Tabii canım.
ama baktım mı P T T'de mesela maçları seyrettim mi Türk genç kaleciler oynuyor. Bir Süper Lig'de oynuyor. Mesela Kayseri'nin kalecisi herhalde bayağı genç bir Doğan.
Genç, bayağı genç evet. Doğan.
Ee, şimdi bakıyorsun Trabzon zaten genç kaleciler oynuyor.
İrfan Can var.
Göztepe'ninki,
Göztepe'nin hani
İrfan Can var.
Beşiktaş.
Malatya'nın var Abdülsamet.
yani genç orta yaşta olsa artık Türk kaleci işinde iyiyiz yani.
Şimdi bazen bazen restorana gittiğin zaman garson lazım olmaz da aşçı çok lazım olur ya. İşin daha garanti olur. Futbolda da kaleci olarak gittiğin zaman bir kulübe galiba işin biraz daha garanti şu aralar.
Garantisiydi ama Trabzon'u bak ben şeyden de tebrik ettim. Kanatlarda da gençler oynattı. Sonra da oyuna genç oyuncular soktu.
Zaten şansı yok ki, alternatif yok ki hocam.
Ama işte şuradan e, maçtan önce burada şurada hepimize sorsalar ne olacak?
Zaten on tane korona adam var, ne yapsın yani? Mecbur.
Hepimiz herhalde büyük ihtimal yenilir diye şey yaptık.
Bir şey söyleyeceğim. Kick tipe bak, hepimiz mağlubiyet vermişiz.
Mağlup normal çünkü o kadar eksi o kadar eksiye yani mağlup ama tebrik etmek lazım.
Tabii. Ben beraberlik verdim.
Bence de. Bir de rakip de az, az bir rakip değil.
Şimdi e, bu hafta önce bana göre final maçları var. Eğer Fenerbahçe yendikleri takdirde zaten Fener'le eşit oluyorlar. O zaman hani harbiden zaten şu an adaylardan biri daha ön plana çıkacak o zaman.
Bir de hocam şöyle bir şey var.
Kaleciler de geri dönüyor bu hafta.
Bir de şöyle bir şey var. Trabzon Fenerbahçe maçından sonra tek Galatasaray maçı kalıyor.
Nwakaeme geliyor.
Tabii
Ha öyle mi?
Trabzon'un bayağı
Nwakaeme geliyor.
Bir tek Galatasaray maçı şey.
Tek Galatasaray maçı kalıyor.
Beşiktaş ilk hafta oynadılar hemen doğru.
Aynen biz de aradan çıkardık. Bir de Başakşehir de gitti.
Başakşehir oynuyor.
Bir Başak da gitti. İşte doğru diyorsun.
Bir Alanya kalıyor. Deplasman zannet yok kendi sahasında.
Bir şey olmaz, topu verirler, galip olur. <laughs> Ver Alanya'ya topu, yen hocam.
Abi yok şimdi valla yani yine şey tebrik etmek lazım.
Büyük Erol Hoca'nın taktiğini yaparlar.
Bu arada orayı tebrik ederken karşı tarafta Başakşehir'in düşüşü harbiden çok artık şey oldu.
Enteresan değil mi?
Anormal oldu.
Sert.
Eğer ben e, yine şahsı sorarsan oradan kurtarır diye Başakşehir'i düşünüyorum ama alttaki takımlar mesela Ankaragücü, Erzurum, altta Denizli eğer biraz kımıldarlarsa Başakşehir'in işi zor.
Ben sana bir şey söyleyeceğim hocam. Bu ölmüş Fenerbahçe, top oynamayan Fenerbahçe kırkıncı dakikada on kişi kalıyor, yüz yirminci dakikada zorla yeniyor Başakşehir Fenerbahçe. Sen kötü olduğunu oradan anla yani Başakşehir'in.
Ya bak şimdi Erman kötüden şimdi bak çok e, daha önce maçlar yeniliyordu. Çok pozisyon buluyordu.
Biraz oynuyordu değil mi?
Çok pozisyon buluyordu.
Çok pozisyon buluyor.
Atamıyorlardı. Şimdi hani sıkıntı oradaydı. Mesela bu son hafta Trabzon maçı ya toplasan iki üç pozisyon var, o da hani böyle net değil.
Pozisyon bile yoktu.
Hani diyebileceğin aa şu gol olur diye bir pozisyon yok yani. Ha Trabzon'un var mı? Yoktu. İşte Yusuf Sarı diye bir biliyorum herhalde Fransa altyapısıymış. Geçen sene de orada birkaç maç oynadı herhalde maçlar.
Evet.
Oyuna girdi. Yani adam yetmiş seksen metrede topu sürdü. Vallahi bir de tebrik etmem lazım. Golü de attı.
Çok da güzel yere
Yani
Vallahi
attı yani.
aynen.
zaten Trabzon'un öyle yirmi tane pozisyonu, otuz tane şutu falan yok maçlarında. Genelde onlar da elindeki malzemeye göre oynuyor.
Aynen. Oynuyor.
Fişek gibi
Ya şimdi ben,
Başarılı da oluyor.
gitti.
şimdi ben e, programı açarken unuttum. Trabzon'u açmayı planlamıştım ama bir alkışı Trabzonspor hak ediyor bence.
Ediyor. Hadi.
Ya ben, ben de alkışlarım ben de.
Ya bir dakika. Gökhan ama ayrı bir alkışlıyor. Neden acaba Erman?
Abi yeter hep bana saldırıyorlar sizin yüzünüzden yemin ediyorum.
<laughs> Abi.
Ben seviyorum Trabzon'u.
Trabzon, ben e, Trabzonsporlulara şunu söylemek istiyorum.
Ben sadece Abdullah Avcı konusu benim için.
Takımınızla gerçekten gurur duyun.
Evet.
Yani sezon başı bana da söylediniz. E, gerçekten kötüyüz diyen Trabzonsporlular vardı. Şimdi gerçekten gurur duyun.
Aynen vardı.
Zaten onlar da farkındalar
Efkan kar.
E, ben
zaten öyle olduğunu yani.
Efkan, Efkan kardeşime selamlar.
bile
Aynen.
Efkan. Ben tanıdığım en iyi Trabzonlulardan.
Efkan kardeşimiz bizim e, Trabzonlu.
Yalçın Sancar tanıdığım en iyi Trabzonlulardan.
Şimdi bizim Efkan bizim kardeşimiz geçen de aradı beni.
Efkan takip ediyor bizi sürekli.
Hoca dedi hatırlıyorsun değil mi? Ne diyordun, ne oldu? Dedim Efkan doğru diyorsun. Harbi tebrik etmek lazım.
Kalbi temiz ya.
Ben ama dedim son haftalarda zaten Trabzon'u övüyordum. Yani bir çıkışta vardı zaten. Artı Trabzon'u bir de ben e, Gökhan altyapısını tebrik etmek istiyorum.
çok iyi.
Tabii canım.
Altyapıdan bu kadar oyuncu çıkartıp da hiçbiri sırıtmıyor. Bir de maçtan sonra en güzeli bilmiyorum seyrettiniz mi? Kaleci maç bitince altyapıdan gelen arkadaşları geldi. Sarıldılar birbirine. Yani onlar da seviniyor kaleci için. Yani hepsi öyle hani
Tabii ki. Tabii ki.
Ya işte,
Hocam Trabzonlar zaten futbolla doğuyor, futbolla yatıp kalkıyor adamlar.
güzel bir ortam yakalamışlar.
hoca şimdi e,
Yani
Adamların tek hobisi o.
yedeklere
çok hoşuma gitti yani o gör, böyle görüntü televizyona gözüyor.
Aynen.
Hani helal olsun dedim gençler. Hani böyle saf şeyle seviniyor böyle. Oyuna girmemiş iki arkadaşım bile gidip kaleciye sarılıyor. Galip gelmişler abi. Çok güzel bir şeydi.
bir- birçok oyuncusu da e, üçüncü liglerde falan kiralık yani.
Görün. Doğrudur.
E, yedeklere baktığın zaman da üç oyuncu hariç gerisi hep şeyin altyapıdandı.
Zaten futbol, futbol şehri orası ya zaten.
Ya şimdi bir ara şey söylemeyeyim de biliyorsun damat bir ara destekliyordu Trabzon'u.
Hem seviyorlar oynamayı da izlemeyi de.
Boyuna transfer yapıyor dışarıdan aldılar aldılar aldılar. Bak varmış alt, altyapılarında.
Olmaz olur mu tabii.
Al işte şimdi aslan gibi oynuyor hepsi.
Ama Trabzon Trabzon kaç kaç
Bakasetas da cüp gibi oturdu takıma.
O da oturdu.
Trabzon ya Berat
Damat dedin kim hocam?
Ya damat işte ya.
Berat Albayrak mı? Onunla ilgili bir şey duydum, haberin olsun.
ee,
Ya neyse onu
Mars'a gidecek ilk Türk oymuş, haberin olsun. Türk uzaya gidiyoruz ya. Cumhurbaşkanı
yakışır abi.
Abi biz tanışmıyoruz,
Berat yolluyor. <laughs>
Yakışır.
tanışmıyoruz.
Yakışır.
konuyu dağıtmayalım ama Trabzonspor zaten altyapıya iki üç sene öncesinden bayağı bir ağırlık veriyordu.
Yakışır. <laughs>
İşte Yusuf Yazıcı olsun, Abdülkadir Ömür olsun, Hüseyin Türkmen.
Yani ha şey de doğru mu yanlış bilgi olursa da zaten Newton bir ara altyapıya bakıyormuş. Yani biraz yine faydası dokunmuş takıma Burak.
Aynen, altyapı hocasıymış.
Yani o
O kadar
Doğru söylüyorsun.
altyapı yok hani o adama sallıyoruz da sanki öyle bir şey duydum.
ezme parçalama adamı yapmış bir şey.
Doğru yalan bilmiyorum da.
Ya ben şimdi Newton'lara falan kızmıyorum. Niye biliyor musun? Sen şimdi altyapıda hocasın Kenan Arayıcı. Başkan geliyor sana diyor ki Kenan diyor gel sen yap. E şimdi sen ne diyeceksin adama?
Doğru.
Ya ben mi yapmayayım mı diyeceksin?
Abi bu bak bu şeyi Ünal Hoca'nın hakkını vermek lazım.
Yani. Tabii.
Ünal Hoca'nın elinde oyuncular da varken altyapıdan alıp oynattı. Şimdi bir de altyapıdan düşünmek lazım.
Evet.
Yusuf Yazıcıları çıkardım. Paralara sattım bir de. Yani düşünmek lazım.
Çok iyi para hesap.
Yani harbiden tebrik etmek lazım.
Arıyor mu Trabzon şu anda Yusuf aramıyor.
İyi çalışıyorlar.
Yok.
Trabzonspor'un en büyük hatası Ünal Hoca'yı yollamaktı. Hüseyin Çimşir'i getirmekti.
Aynen şampiyonluğu verdiler.
Sonra Eddie Newton'u getirmekti. Sonra Abdullah Avcı'yı getirmek doğru bir hamle oldu.
Ama bırak bak Abdullah ama şimdi bak Abdullah Avcı'yı da istemiyor taraftar değil mi?
Ama o bir sene boşa gitti.
Yanlış hatırlamıyorum ben.
İstemiyorlardı. Evet.
Trabzon taraftarı istemiyordu.
Neden?
Nedeni
E Beşiktaş'ta başarısız olduğunu gördü.
Kariyerinden dolayı olabilir.
ama şimdi istemiyorlardı ama sonra e, ilk haftalarda hani hep diyorduk kötü oynuyor ama neticeyi alıyor. Ama hakkını vermek lazım hocanın.
Geçiş dönemi hocam normal.
Düzelmeye başladı canım şimdi Allah yukarıda.
Gidecekçe hem skor alıyor artık top da oynuyor. Yani şimdi öne doğru hücum şeyleri de hep saydık.
Aynen.
Djaniny'leri, Nwakaeme'leri, öndeki oyuncular iyi işler yapıyor. Defansta o aldıkları e, Victor
Defans iyi.
Hugo.
Hugo'su iyi, öbür çocuk iyi oynuyor. Yani iyi takım kurdular.
Edgar'le.
Yani solda Marlon oynuyor. İşte olmazsa genç bir çocuk oynadı bu hafta, hiç sırıtmıyor.
Evet.
Tebrik etmek lazım Trabzon'u. Bu hafta e, hepimizin herhalde en çok beklediği maçlardan biri o maç olacak.
Dananın kuyruğu kopacak.
Fenerbahçe, Trabzon Fenerbahçe maçı.
Çok çok güzel de bir maç olacak diye düşünüyorum.
Bence çok dönüm maçı. Yani bak bir şey söyleyeyim. Geçen Trabzonspor'un maçlarına baktım. Eski derbilere falan. Ben de bazen böyle evde sıkılıyorum pandemiden dolayı. Fazla bir şey yok. Dizimizde olmuyor çarşambadan sonra böyle eski maçlara bakıyorum. Harbiden Trabzon'un çok operasyon maçı var hocam. Yani bayağı bir operasyon yapılmış Trabzon'a.
Tabii canım geçen sene.
Ya olabilir.
Özellikle Trabzon'un çok böyle kafa...
Geçen sene biçtiler onları.
Geçen sene operasyonun kralını yaptılar Trabzon'a da.
Tabii.
Operasyon anlamında geçen hafta herhalde seni yanlış anlamışlar.
Önce...
Trabzon'a operasyon yapıldı anlamında söyledim.
Tabii canım.
Ha.
Geçen sene Trabzon'a Galatasaray'da operasyon yapıldı. Galatasaray'da pandemiden sonraki iki maç operasyon maçı. Başakşehir arka aşağıdan destekleyerek şampiyon yapıldı Türkiye'de.
Erman şeyden dolayı olabilir mi? Bu biliyorum Başakşehir iki üç sene şampiyonu son son virajı getiremiyordu. Dedi bunlar yine kendileri götüremeyecek bu işi, biz bir el atalım dediler.
Vallahi bence bence futbolu idare eden bence futbolu idare edenler bugün varız yarın yokuz deyip <laughs> bir son ee,
<laughs> Bence sanki öyle oldu. Yok ama hani hatırlıyorsun son iki sene Başakşehir hep götürüyor. Son haftalarda bir virajı dönemiyordu.
ya şimdi ciddi anlamda söylüyorum hocam.
Bu sefer dediler ki biz bir destek olalım.
E, eğer program yapmıyorsa, şimdi biz program yapmadığımızı düşün. Sadece taraftar olduğumuzu düşün. Benim çok fazla bildiğim bir şey yok Trabzon hakkında.
Öyle zaten.
Ama program yaptığımız için, incelediğim için, geçmişine baktığım için ya da Galatasaray için de aynısını söylüyorum. Bak Galatasaray için bir Fenerbahçe olarak aynısını söylüyorum. Geçen sene Galatasaray'a pandemiden sonra operasyon yaptılar diyorum. Trabzon'a da yaptılar. Yani resmen Başakşehir geçen sene ite kalka götürüldü diyorum.
Ya e, bak şimdi ben bilemem şimdi.
Maç maç inceledim ha bak maç maç inceledim yani.
Evet. Bak şimdi bilemem e, o şeyleri de ama geçen seneki Başakşehir'de top oynuyordu.
Bak kimse kusura bakmasın.
Bak hakkını veriyordu.
Bursa'nın şampiyonluğu operasyondur. Hiç bana hikaye anlatmasınlar. Bursa şampiyon şampiyon olamazdı. Çıkartayım sana on maçını, attığı penaltıları, verilmeyen penaltıları inanamazsın hocam.
Ya
Bak inanamazsın.
ya bilmiyorum oralarda ama şimdi ben geçen sene Başakşehir'e baktım.
Ama bakman lazım yani. İşte bu aralar biraz kafayı yedim böyle evde onlara bakıyorum.
İyi top oynuyordu.
Ama Gökhan
Neler çıkarttım yani.
Şey ama
artık hiç yorum yapmıyor çünkü arkadaşlar korkuyor çok.
Ben baş edemiyorum onunla.
Üstüne gidiyoruz.
bir yerde, bir yerde Erman abi düzeltmem lazım.
Baş edemiyorum onunla. Adam bir çıkarıyor yetmiş altıdan gazete küpürü çıkarıyor karşıma. Ben ne diyeyim ona şimdi?
Şimdi bir yerde düzeltme yapmam lazım. Operasyon tamam sana katılabilirim ama üç sıfırdan kendi sahasında üç sıfırdan Konya'ya yenilen bir Trabzonspor var.
Ya onu bilemeyiz de. Ha. dört üç doğru diyor.
dört üç yok.
Trabzon'un puan kayıplarını biliyorum zaten. Onlar normal değil. Denizli'ye kaybetti.
Aynen.
Denizli'de iki bir değil mi hocam?
Yani çok anlamsız puanlar kaybetti geçen
Ya bak şimdi, ya şimdi
Yani
sene Trabzon.
operasyon değil de şimdi bak şimdi. Ya bu bütün dünyada oluyor. İstense bir hakem yollarsın maça. Ha böyle kırmızı penaltı vermesine gerek yok Burak şimdi. Takdir haklarını hep şeyden yana kullandı mı? Bir takımdan yana. Sen oyuncu olarak bir süre şeye giriyorsun artık. Lan bu maçtan bir şey olmayacak. Hani o hissi kaptı veriyor sana.
ya senin en ısıran futbolcun kim? Atıyorum sen Galatasaraylısın.
Aynen.
En ısıran futbolcun kim? Marcao.
Ha.
Üçüncü dakika bir sarı kart.
Bitti.
Bitti Marcao.
Aynen doğru diyor. Yani şey.
Ama geçen sene Sörloth da vardı kanka, onu da unutma yani.
Ne için?
Sörloth'un gitmesi de çok değiştirdi
Tabii canım
Ama Gökhan abi
Trabzon'u.
muhakkak.
biz şeyi tartıştık geçen Erman abiyle.
Yani Sörloth olsaydı belki şampiyon olabilirlerdi yani yine de.
Erman abiyle şunu tartıştık. Fenerbahçe iki kere yenmiş Başakşehir'i. Galatasaray Başakşehir'de berabere kaldı.
Bak ben size
altı sekiz puan.
Biz yenemedik.
sekiz puan.
Hayır, Trabzon'la Fenerbahçe bir kere yenildi.
Beşiktaş yenemedi.
Bir de berabere kaldı. Zaten biz dört puan da öyle verdik Trabzon'a. Yani sadece Fenerbahçe'nin Trabzon'a
Abi.
altı.
kıyağı on puan.
Bak şimdi. E,
Galatasaray'ın da iki altı öyle sekiz puan.
on sekiz puan sadece iki takımdan kıyağı var yani.
bak Burak. Şimdi bak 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 onların en büyük hatası biz hep bak en büyük hatası onları bilemem şimdi maçları bilemem.
Biz de yenemedik onları.
Ben bana göre en büyük hatası bir kötü bir gitti Ünal Hoca'yı yollayıp Hüseyin Hoca devam etmeleriydi. Bence o ara Ünal Hoca'yı yolluyorsun madem karar aldın. Onun yerine hani bir hoca getirmesi lazım. Ağırlığı olan bir hoca gelmesi lazım oraya. Belki yine bir son haftalara kadar götürebilir ama Hüseyin Hoca gelince iş
Kimi getireceksin ki hoca sezonun ortasında?
sezon son haftaları abi o zaman
Ben sana bir
Yani
getireceksin.
söyleyeyim mi?
O zaman yolla,
kimi kimi bulacaksın?
Abdullah, Abdullah Hoca kaçıncı hafta geldi Trabzon'a?
yollamayacaksın o zaman.
Abdullah Avcı boştaydı geldi.
altıncı, yedinci hafta, yedinci yani onuncu hafta en
Kaçıncı hafta geldi? yedi. Getir on
Aynen.
çok en çok
dokuzuncu getir on dokuzuncu hafta bak bakayım yapabiliyor muydu bu puanı?
ya doğru diyor, şey yapamaz.
Yani erken gelmesi de avantaj hocam.
Abi ben e,
Ama Ünal çok geç gönderdiler yani.
Tabii canım orası öyle.
işte diyorum ya yanlış
Evet, devre arası yok.
Yani.
zamanda yanlış zamanda devre sonuna yolladılar herhalde. Tam ilk oynadığı ikinci
İlk
Çok geç
birkaç
bir iki hafta oynadı, ondan
yani adam ya.
haftada
sonra yolladılar.
Sonra
yanlış zamanda ha bak yine diyorum takdir şeydir, yollayabilirsin hocayı. Bak hiç bilmiyorsan bir Mustafa Denizli'yi getirsin oraya. Bir ağırlığı var, şampiyonluğu yaşamış bir hoca. Hani oyuncunun gözünde şey olurdu böyle. Ulan sonuçta Mustafa Denizli yani orada duruyor. Ama onlar Hüseyin Hoca, Hüseyin Hoca yardımcı hoca. Yardımcı hoca hep normalde takımlar hep arkadaş gibidir. E sen arkadaş bir ortam varken birden hoca sana bir şey söylüyor.
Evet.
Oyuncunun da gücüne gidiyor. Oyuncu daha önce Hüseyin Hoca'ya şakalaşırken birden o şakayı yapınca hocanın gücüne gidiyor. Sıkıntı. Yani bu hep sıkıntı. Onun için yani yine bu sene için yani zevk veriyorlar. Bu hafta dört gözle bekliyoruz maçı.
Aynen bu hafta dört gözle bekleyeceğiz.
Eğer yenerlerse veya berabere kalırlarsa adaylar, zaten adaylar daha büyük bir
Trabzon
Ya dediğim gibi yani ben
adaylık.
Senin tahminin ne?
Hocam valla beş hafta varmış gibi hissediyorum. Herhalde eskiye kafam gidiyor sürekli, bilmiyorum da. on beş hafta var ya.
Daha on beş hafta daha çok var.
O kadar çabuk umutsuzluğa ve ümitsizliğe kapıldık ki. Yani ben kendim adıma söyleyeyim Fenerbahçe olarak. Sanki ben şu anda algıya bak ama. Hani Fenerbahçe şampiyonluktan koptu. Hani sanki arada otuz puan var, yirmi puan var gibi bir hava var şu anda.
Ya ama şimdi bak.
Halbuki hepsi kafa kafaya yani
Ama ora, o,
Ha.
halbuki.
onu daha konuşacağız Fenerbahçe bölümünde.
Gireceğiz aynen. O şey başka ben de söyleyeceğim neden.
Ama Trabzonspor gelecek.
Ben de.
kırk beş puan var alınca kırk beş puan az puan değil yani.
Trabzonspor gelecek ve Trabzonspor gelirse çok büyük tehdit olacak.
Bak şimdi. Trabzonspor'un bu haftaki ben, bana göre kilit şeyi bu Covid olan oyuncular oynayacak mı?
Oynayacaklar.
Oynamayacak mı?
İkinci noktası
Şimdi
Oynayacaklar.
da Fenerbahçe'den gelenler.
şimdi
Bugün iki tanesi antrenmana çıkmış.
Gustavo, Pelkas
çıkmış. Şimdi Gustavo herhalde daha soru işareti diye duydum.
beraber oynayabilirler.
Pelkas oynar ama şimdi bana bana göre daha çok e, Trabzon'un hangi oyuncu oynayabilecek? Eğer kaleci, yani şimdi genç kaleci oynadı ama şimdi Fener maçı bir daha ikinci maçta aynı olacak diye bir şey yok.
Yok canım, hayatta oynatmaz onu bile.
Onun için bence kadroları görünce biraz daha şekillenir ama şu an baktım bana göre maç harbiden ortada.
Ya evet.
Yani her şey olabilir.
Evet.
Trabzon'da yenebilir, Fenerbahçe yenebilir, beraber yani çok şey bir maç. Yani şimdi bundan on hafta önce olsa hepimiz derdik Fener yener gider derdim. Şimdi o durum yok yani.
Ya şimdi Fener bir de hangi kadroyu çıkaracak onu da bilmiyoruz ki kafadan. Her hafta başka kadro çıkıyor
Kimse bilmiyor. Erol da
Onu
yani.
bilmiyordur herhalde.
Fenerbahçe'yle konuşuruz, bakacağız.
Onun için de yani yorum yapmak maça çok zor.
Peki e, Trabzon'u tebrik ediyoruz. Başakşehir'e de artık Allah yardımcısı olsun diyelim. Bu gidişle
Ya
Bir şey olmaz, onlar gene çıkarlar bir
düşerler.
düşmezler. Ben de diyorum takımlar için kaliteli.
türlü ya. Düşerler.
Ya bu futbolda böyle bir şey var. Bazen maçları kaybediyorsun veya bazen maçları kazanıyorsun. Oturuyorsun biz bu maçı nasıl kazandık diyorum. Ben şimdi biz Erman sana bir maç söyleyeceğim.
iki bin, iki bin onda Galatasaray oradaydı ya.
Biz şimdi e, U kırk takımımız var bizim. Bir deplasmana gittik. Bir takım yok, başka bir takım bir sıfır yendik ya.
Lübars mı?
Adamlar bizim kupada.
Ha, kupada.
Adamlar bizi bayılttı. Ke- golü de kendi <laughs> kalelerine attılar. Biz bir sıfır yendik.
doksan dakika orta sahayı geçmeden maç kazandık, finale kaldık.
Finale kaldık. Finale kaldık.
Orta sahayı geçmeden.
Finale kaldık. Ka- <laughs>
Golü de kendi kalelerine attılar, biz bir şey yapmadık yani.
Ama hocanın, hocanın emeği çok büyüktü o maçta yani.
<laughs>
Ha doğru, ben kalededim. Ne hareketler yaptım.
Hocam önde, önde de ben vardım. <laughs>
Ha, ama, ama yok hani ama yok bak şimdi harbiden öyle maçlar.
Ondan top gelmedi hiç <laughs>
Biz, bizim takım iyi de hani o maçta adamlar daha çok koşuyor.
Tabii.
Daha çok uğraşıyor. Ama maç bitti. Adamlar bile başta şaşırdı, bu maç nasıl oldu yani böyle bu ama hani bazı öyle maçlar oluyor.
Onlar bile anlamadı değil mi? Aynen.
Onun için Trabzon'u tekrar alkışlıyoruz.
Ve kapatıyoruz.
Sizde değişmeler var. Beğeniyoruz sizi yavaş yavaş.
İkinci bölümde Fenerbahçe'yi konuşacağız.
Evet, abo.